Bir Temu şoklaması yaşadık. Temu'dan yaptığım alışverişin bir kısmı geldi. Beni en çok heyecanlandıran şey, kendime ahşap tığ seti aldım. Yani çok iyi bir performans beklemiyorum ben bunlardan ama gayet güzeller bence. Bunlar böyle uçları metal olanlar. Parça dediği şey bir, iki, üç oluşumluymuş. Temulandınız. Ben bunun böyle olduğunu bileydim. Bakardım hangisini seçtiğime. Seçenek de yoktu. Böyle. Arkadaşlar gene kedili bir çanta aldım. Bu anneme. Baskısı ve kalitesini çok beğendim. <laughs> Keşke kendime de alsaymışım. Örgü çantasından beklenebilecek bir performansı gösteriyor. Birden fazla ip koyabilirsiniz. İplerimi ben sepetin içine koyup örüyordum. Ya bundan benim olmasın mı dedim. Çok güzel. Bir sürü ilmek işaretleyicim yokmuş gibi böyle kedililerden aldım. Çok güzel. Bir tanesini anneme vermek için. Çünkü kedili evler. Yani bazen böyle işte ipleri gizlemek için o amaçla aldım yani ben. Burada beni en çok heyecanlandıran şey, bunu açıp birlikte incelemek istiyorum. Hazır sonbaharda gelmişken bununla birlikte hırka örmeyelim mi? Yorumlara bekliyorum.